Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza, yirmi üç Şubat Pazar gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Cumartesi günü geride bıraktık. Ee, YouTube tahminlerimde ikide kaldık. Ee, gruplarımda ise çok güzel işler yaptık açıkçası. Ee, on iki tane tahminim başarılı oldu. Kasa kazandı ve günün ikilisi kazandı. Şimdi ben en sonda söyleyeceğimi başta söyleyeceğim. Çünkü birazcık sinirliyim. Birazcık sinkaflı da konuşabilirim. İsterseniz kulaklığınızın sesini kısın, hoparlörün sesini kısın. Ama birkaç tane sözüm olacak. Tamam mı? Şimdi güzel kardeşim, ben Alper Forza. bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri bu dünyanın içindeyim. Dünya ikinciliğinden tut, elli ikide elli iki bahis serisi, Forza'nın kuralı ve insanlara bugüne kadar yüz milyonlarca Türk lirası para kazandırmış biriyim. Tamam. Ben her zaman bu YouTube kanalımda şunu savunuyorum. Güzel kardeşim, bu bahisin, bu iddianın temel bir matematiği var. Tamam mı? Temel bir matematiği var. Eğer o matematiğin dışına çıkarsan tahminlerden biri ya da ikisi seni yatırıyor. Şimdi dün ben size üç tane maç verdim YouTube'da. üç tanesinden ikisi kazandı. Hepsinin ortak özelliği yüzde elli ihtimaldi. Ben altı tane paylaşsam beşi gelse yine gelmiyordu. on tane paylaşsam dokuzu gelse yine gelmiyordu. Hepsi yüzde elli olsa. Ama o gelmeyen tahminin yüzde elli ihtimal değildi. Mesela karşı Barcelona maçından bahsediyorum. iki sıfır bitti. Ben ona bir buçuk üstü oynasam geçsem bak kupon geliyordu. Ama Alper Hoca tahmini sen verdin. Doğru. Tahmini ben verdim. Ama neden? Neden? Çünkü oran beğenmiyorsunuz güzel insan. Birkaç tane angut var. Bilmem ne şu kadar oran veriyorsun. Az oran veriyorsun. Bana akıl veriyor. Bana akıl veriyor. Al dangalak, senin istediğin şekilde oldu. Mutlu musun? Lan bırak adamlar iki bin beş yüz kazanacağına bin beş yüz kazansınlar. Ne olacak? Değil mi? Ne olacak? Beni etki altında bırakıyorsun yorumunla alakalı. Eleştiriyorsun hiç hak etmediğim şekilde. Gerçekten sıkıldım abi.
Suç mu yani şimdi? Yani sizi dinlemek benim için? Günah oldu, yazık oldu, ne bileyim bir şey oldu yani. Eleştirmeyin kardeşim beni oran yüzünden. Beğenmeyen bir üstüne oynar. Beğenmeyen alternatifini yaratır. Beğenmeyen izlemesin. Hoşuna gitmeyen dinlemesin. Böyle yorum yazacak olan varsa da bu kanala engellenir. Çek git sen beni izleme. Nedir ya bu? İki tane lavuk yüzünden yüzlerce insan üzülüyor. Gerçekten yeter ya. Sırf oran bulacağız diye iki büklüm oluyoruz abi. Bırak bin liraya beş yüz versin yani. Niye bin lira üç bin lira vermek zorunda mesela? Para mı beğenmiyorsun? Bir tane daha yaparsın aynı ihtimalle. Gelme ihtimali kuvvetli. O zaman günü iki bin lirayla kapatırsın vesaire vesaire. Örnek veriyorum yani. Nedir abi bu oran beğenmemezlik? Mesele oran değil oğlum. Bu işin matematiği var işte. Ve o, bu işin matematiğine göre hareket etsen bile bunun garantisi yok. Biz yatmadık mı defalarca bir buçuk gol üstünden? bir ondan yatmadık mı güzel kardeşim? bir on beşten yatmadık mı? Şans da önemli işte bu oyunda. E Beşiktaş'ı verdim size cuma günü iki oranda. Bazen geleceğine inanırsan oran fark etmeksizin verirsin. O apayrı. Şimdi dün Chelsea'nin üstünü biliyoruz. Değil mi? Vallecano maçında kart üstünü biliyoruz. dört buçuk kart. Ve ama bunlar yüzde elli ihtimal. Barcelona Las Palmas maçı iki sıfır bitiyor. Ve o maçtan dünya kadar insan da yattı. iki buçuk gol üstten yattılar. İlk yarı golden yattılar. Tercih neredeyse doğru bile olacaktı bu arada penaltıyı verserken. Ama kızıyorum abi. Karışmayın işime. Dikkatimi dağıtmayın. Ya çok biliyorsan kendin oyna, dinleme beni. Boş ver. İhtiyacım yok kardeşim beni dinlemene. Yüzlerce beni izleyen var. Bazen oluyor binlerce insan oluyor.
Her gün emek veriyorum. Her gün video paylaşıyorum. Bir tane beğeniye bile üşeniyorsun. Bir tane beğeni. Senden para istemiyorum. Senden bir beklentim yok. Senden bir menfaatim yok. Ama götünü kaşıyıp beni eleştirmeyi biliyorsun. Ya da biliyorsunuz. Yeter be. Ya benim gibi bile sakin bir adamı çileden çıkarttırıyorsan helal olsun sana. Yani her gün tahmin paylaşıyorum. Yapmak zorunda da değilim. Ama seviyorum abi. Bir şeyler paylaşmayı seviyorum. Bilgimi, tecrübemi paylaşmayı seviyorum. İnsanlar bir şey öğrensinler de ortalık çakal çukal doluşuyor. Ben de istiyorum yüz tane tahminim gelsin. Hepsi dün on iki tane tahminim kazandı. Mesela Arsenal maçı gelmedi. Gelse ihya olacaktık ama ona rağmen müthiş bir başarı. on iki tane ve oranlar da böyle beni eleştiren antenleri iyi dinleyin. O grupta paylaştığım oranlar da görseniz yani iki oran, iki buçuk oran, yüksek oranlar bir de böyle şeyde YouTube'da gördüğünüz gibi maç önü düşük oran değil yani. Kazandığın zaman hissediyorsun kazandığını. Birazdan paylaşacağım. Bak izle, iyi dinle. Gerçekten sıkıldım ya. Ya ayıp denen bir şey var kardeşim. Emeğe saygı duymak diye bir şey var ya. Ya arkadaşlar şu an hepiniz beni dinliyorsunuz. Ben size yalvarmam etmem böyle ne bileyim e, sizi boğacak, devamlı kafanızı bulandıracak bir şeyler söylemem ama rica ederim şu kanala sahip çıkın. Beğenin ya. Lan bir tane beğeni at işte, ne olacak yani? Senden hiçbir şey isteme, at beğenini, emeğe saygı bitti. Böyle mi yayın yapmak lazım artık yani? Bağırıp çağıralım mı? Efendiliğimizden, nezaketimizden taviz mi verelim yani? Yani bir çizgim var, bir düz, yani düzgün bir şekilde bir şeyler yapmaya gayret ediyorum ya. Ah, hadi geç. Evet geçtik. Şimdi dün Diamond kasa kombinem kazandı arkadaşlar ve grubumdaki insanların kasasını erken bir vakitte katlamak istedim. Maçlar işte üçte başladı, üç buçukta başladı, beş buçukta bitti.
Yani şu tahminlerin bile bir plan stratejisi var. Neden? Adam benim kasa kombinimi oynuyor. Hemen kazanma arzusu da olur insanlarda. Aldı benim kasa kombinim. üçte oynadı. beşte kazandı. Yani parasını daha kasa kombini daha maç önünü falan başlamamış. Kasasını katladı. iki nokta on. Tertemiz. Bakın tahminlere bakın abi. yüzde elli bir tane ihtimal yok. Yüksek ihtimaller geliyor. Böyle oluyor bu işler. Ayrıca günün ikilisi de kazandı. Mesela Antalya maçıyla Southampton maçında ilk yarı gol dedik. İkisinden de takır takır goller geldi. bir yetmiş oranında cebine koydu gruptaki arkadaşlar. Şimdi gelelim önemli bir kısma. Dün gruplarımda on iki tane tahminim başarılı oldu. Hani korner, Forza'nın kuralı, kart, gol hepsi vardı. Mesela Everton Manchester United maçında ilk yarı üç buçuk korner demiştik. Güzel de bir oran vardı. Hani bir altmış bir yetmiş falan olması lazım. Antalya Kasımpaşa. Bak iddaanın açığını buldum arkadaşlar. İddaa bazen canlıda saçma sapan baremler açıyor arkadaşlar. Dakika on Antalya Kasımpaşa maçına ilk yarı iki buçuk korner açmış ve bir elli oranda. İlk yarı iki buçuk korner. Gelme ihtimali yüzde seksen üstü arkadaşlar. Ve maçta gol olmuş. Oranda baremde duruyor. Hemen tak grupta yapıştırdım. Hiç affetmedik. Mesela Southampton Brighton görüyorsunuz. Orada gol diye sevinmiş. İlk yarı gol vermiştim grubumda. Dakika kaç? yirmiden sonra. Oran kaç? bir seksen beş, bir doksan filan. Bak oranları da gör. Ne oldu? İkili maçıydı. Aynı zamanda hani benim oyunlarımı ben canlıdan da takip ediyorum gruplarımda. Hani her zaman size diyorum ya YouTube'dan işte beni verdiğim tahminleri YouTube'dan canlıdan da takip edin diye. Mesela Forza'nın kuralıyla alakalı iki tane de tahmin olmuştu. Akşam seansında. Onlar da geldi. Şimdi bakın iddaanın bir tane daha açığını yakalamıştım. İtalya'daki son tahmin. Ee, günün altıncı tahmini. Venezia maçını ilk yarısını on bir on iki faulle mi ne bitirdi? Hakem sıfır kart çıkardı. Tamam mı? Ondan sonra ben grubu yapıştırdım. Venezia takım bir buçuk kart üstü. Ne oldu? O da geldi. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi bu kısma geçelim. Arsenal West Ham maçı. Şimdi benim gruplarımda kale maçımdan bir tanesi Arsenal maçıydı. Ben kale olarak iki buçuk gol üstü demiştim. İnanıyordum da. İlk yarı dedim mutlak gol çıkmak zorunda. İlk yarıdan bunu aldık ama sonra devamı gelmedi. Kale orada düştü. Yapacak bir şey yok. O üzücüydü yani Arsenal maçı bizim için. Şimdi Wolfsburg Bochum maçı. İşte dakika yetmiş beşten sonra yetmiş yedide falan bir buçuk gol üstü vermiştim. Bu Bochum maçından bir gol daha çıksaydı arkadaşlar V I P ideal geliyordu yedi orandan neredeyse. Güzel bir orandan da yakalayacaktık onu. Şimdi bakın iddaanın açığını bulduğum derken ciddiyim arkadaşlar. Samsun Rize maçı.
E, dakika altmıştan sonra iddaa iki buçuk gol e, karta çok güzel bir oran açmış. Ve skorda Samsun'un iki bir lehine. Böyle maçlarda genelde gerginlik oluyor. Sonra aradan süre geçti tabii ki. Neredeyse dakika seksen falan oldu. Hala kart yok. Dedim ki iki buçuk kart bekliyoruz madem. Bir buçuk kart hayli hayli olur. Ve oran da iddiada iki buçuk gol, şey iki buçuk üstü falandı. Ne oldu? Üst üste ikisini yapıştırdım ikisini de ve maçta üç kart sonucu bitti. Yani burada bak oran istiyorsan bak canlıdan oran burada var. Oran diye diretiyorsunuz ya, bak al oranlar burada. Bakın Saint Etienne maçı, Forza'nın kuralı yirmi dakika iki tane gol çıkmış. Almış uzun içeri. En sonunda Chelsea maçı. Chelsea ilk devreyi yaklaşık sekiz dokuz faulle tamamladı. Sonra ben grubuma dedim ki arkadaşlar Chelsea maçlarında ortalama yüzde seksen beş ihtimal bir buçuk kartla oynuyor. yüzde seksen beş. İddiaya bir baktım bir seksene yakın oran açmış Chelsea'nin bir buçuk kart üstüne. Forza tabii ki bunu görüp affeder mi? Yapıştı ve günün son on ikinci tahmini de kazanmış oldu. İşte ben bunu hiç bugüne kadar YouTube'da böyle dinlendirmiyordum. Hep böyle bir iki tane tahminim kazandı falan diye paylaşıyordum ama bakın böyle işler yapıyorum. Görün ve anlayın Alper Hoca'nın bahis mantığını. Yani YouTube'dan gördüğünüz tahminlerle kıyas yapmayın. İçeride hava başka. Gruplarımda başka. Tamam mı? Gruplarıma nasıl katılacaksınız? Videonun sonunda bilgi vereceğim ama bir şey hemen bahsedeyim. Grubum ücretli, linkler YouTube'da yorum ve açıklama kısmında. Bana Telegram'dan yazıp bilgi alabilirsiniz. Tamam. Hadi bakalım tahminlere geçelim. Şimdi Premier Lig'deyiz. Newcastle United'la Nottingham Forest karşılaşıyor. Ev sahibinin son on yedi maçı. Deplasman ekibinin de son on bir maçında ilk yarı gol çıktı. Yani toplamda yirmi sekiz maçlık arkadaşlar ilk yarı gol serisi var. Ben de bunu bulduğumda hemen benim seçimim netleşti. Oran düşük gelirse bir üstünü zorlayabilirsin. Yani bu maç için uygundur. Çünkü çok fazla gol serisi var ama ben burada tabii ki kazanmaya oynadığımdan dolayı tamam tahminim ilk yarı gol olacağı yönünde, oranda bir nokta yirmi değerlendirenlere hayırlı olsun. Bundesliga'dayız. Almanya'ya götürüyorum sizi. Leipzig'le Heidenheim karşılaşıyorlar. Şimdi deplasman ekibi Heidenheim'ın son beş maçı dört kart üstü bitti. Ve bu iki takımın aralarında ise ciddi ve kıyasıya bir rekabet var son zamanlarda. Yani mesela birbirleriyle oynadıkları maçlarda büyük bir yüzde ile bu baremi hep aşmışlar. Aralarındaki maçlardan bahsediyorum. Maçta beklenen kart sayısı da beş üstü. O yüzden benim tahminim burada çok net. E, üç buçuk kart üstü, oranda bir nokta otuz beş değerlendirenlere hayırlı olsun.
Evet, İspanya La Liga'dayız. Real Madrid ile Girona karşılaşıyor arkadaşlar. Ee, Girona son on dört maçını üç buçuk kart üstü bitirdi. Tamam mı? Real ise hakemlerden yana şikayetçi. Yani özellikle skor başa baş geçerse ki bu muhtemeldir. Ee, ben rahat aşılabileceğini düşündüğüm bir barem yakaladığımızı söyleyebilirim. İddaa oranına da baktım. Gayet tatminkar. Ee, o yüzden benim tahminim bu maçta üç buçuk kart üstü oranda bir nokta kırk değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bugün biraz kafanızı şişirdiysem lütfen kusura bakmayın. E, tahminleri gördünüz. Kafanıza yatanı alın. Oran beğenmeyenler bir üstünü çıkabilir. E, isterseniz hepsini oynayın. Paranızı da katlayabilirsiniz. Bugün üçte üç yapmamız oldukça kuvvetli. Şans da bizimle olsun. Kafi. Gruplarımla alakalı da yine muhteşem bir pazar günü bizi bekliyor. Cumartesi nasıl söz verdiysem pazar günü de çok çok daha iyisini yapmak dileğiyle kasa, ideal, ikili, mümkünse iddia oyuncu bahisi, Avrupa'daki Türklere özel maç önü güven yüz tercihlerimde olabilir ama dop dolu bir pazar günü geçireceğiz. Gece için N B A tercihimi de paylaştım. Onun da sonuçlanmasını heyecanla bekliyoruz. Gruplarıma nasıl katılabilirsiniz? Ondan da bahsedeyim bu arada. Gruplarım ücretli. YouTube'da yorum ve açıklama kısmında linkler var arkadaşlar. Bana Telegram'dan ulaşıp, direkt bana ulaşıp bilgi alabiliyorsunuz. Ee, içeride üç yüzden fazla üyemiz var. Dünyanın her yerinden insanlar var. Güveniyorlar, geliyorlar sağ olsunlar. Biz de onları hayal kırıklığına uğratmıyoruz. Pazar günü çok güzel işler yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Cumartesi yaptıklarım da bunun kanıtıdır. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Ben Alper Forza.